Merhaba arkadaşlar, ben Kovuk Y T. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Gördüğünüz gibi ilk önce şuranın bir sesini kısalım. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft şehrimizi yapmaya devam ediyoruz. İlk önce arkadaşlar videoya like at, abone olursanız çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Türk bayrağımızı yapmıştım ben çoktandır. Arkadaşlar ben buraya benzinlik yapacağım. Yani benzinlik yapmaya karar verdim. Arkadaşlar bunu nasıl yani söyleyeyim size. Evet. Evet. Bu dış şeyini yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane, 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 bir tane ve bir tane. Tamam. Biraz daha uzun olacak. Kardeşim şu, şu direğe kadar kıracağım. İki bir adım kırsak daha yeter. Biraz uzatalım ya. Evet. Böyle olsun. En son buraya şey ekleyeceğiz daha. Şurayı da. Ya kardeşim şuraya da şöyle bir çimenlik. Tamam. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi buralara şu hariç çok sıcak, çok sıcak. Evet. Evet arkadaşlar, buralara bunlardan koyuyoruz. Şu niye havada kalmış? üç. Sarma. İşte bu böyle olacak. Gördüğünüz gibi şurayı şöyle biraz dur biraz daha yüksek yapak. T yapak. Yok, biraz daha yüksek. Yok lan. Neyse iki T ile olacak. Aynen böyle olsun. Evet, böyle benzin. Benzin şeyine benziyor. Evet, böyle olsun. Sonra buraya bunlardan yapıyoruz. Bunun aynısını şuraya yapıyoruz. Sonra buraya, ay bunu buraya koymayacağım.
Bunu buraya koyuyoruz. Yana koyarız. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir araba, arabamız olsa bir tane araba gelecek. Araba yapalım. Araba buradan gelse, buradan böyle gelse. Yapsa, evet tamam. Böyle iyi. Şuraya da şöyle bir tane yapacağız. Evet. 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 Hayır, işte bunları böyle yaptıktan sonra güzel olacak diye tahmin ediyorum. İki tane daha koyacağız daha. Tek bu değil. O yüzden biraz daha geniş. Yani bir daha bir adım daha genişletirsek daha güzel olacağına eminim. Sonra bunun üstünü de kapatacağız. Markette oğlum market yapılır mı? Bir bir şeye bakacağım. Bakalım market yapacak mıyım? Market yaparsam güzel olur mu? Aynen bir market daha yap. Yok lan marketi boş ver oğlum ya. O kadar ince detay gerek yok. Bir de bu benzin istasyonumuzun nasıl hani söyleyeyim. Şöyle yaptık ya. Buranın arkasını kapatacağım. Mesela bazı arkadaşlarımız gelmesin. Yani hayvanlar, keçiler, adamlar petrol ise devlet bizden soracak. Diyecekler ki yani oğlum ne yapıyorsun, hayvanlar petrol mu içiriyor? Petrol mu içiriyor? Evet. Olmak üzere. Arkadaşlar Minecraft isminde benimle birlikte oynamak istiyorsan videoya nasıl yani söyleyeyim? Hmm, yüz, yüz elli like gelirse ismimi söyleyeceğim. Bu Minecraft ismim, gerçek ismimi söylemeyeceğim. O da yüz elli bin like gelirse yani. Size güveniyorum. Yaparsanız birlikte oynarız Minecraft. Ne oluyor lan? Deprem mi oluyor? Yok arkadaşlar, deprem olmuyormuş. Yine de buraya aynısından yapacağız. Oğlum biraz daha geniş yapacağım. Hani şuraya bir, iki, üç, bir, iki, üç. üç mü lan? bir, iki. Abi bir tanesini kıracağız. Kaç tane yapmışız lan biz? Evet. Burada da beyaz koyacağız. Beyaz.
Şöyle şöyle. Diğer tarafa da aynısını yapacağız. Hı, tamam. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Sonra şunları şöyle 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 koyalım. Allah kahretsin, yağmur yağıyor. Yağmurlar bitmedi gibi de ya. Vallahi yeminime gerçekten bitiyor da. Yok la buraya, aa doğru. Buraya da yapmayacağız. Bunları kıralım. Tek o tarafa yapsak yeterli. Asfaltı biraz da genişleteceğiz. <coughs> Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar yine de arkadaki sesler için özür dilerim. Neyse tam bu makineyi çalıştıracak zaman mı buldular ya? Çekiyoruz kardeşim videoyu, makine hızlanıyor. Çekmediğimiz zaman makine yani normal yani normal gelip gidiyor. Şimdi ben buralara ne yapacağım? Bu ne oğlum? Abi şimdi gidiyormuş. Şimdi ben buraların arkasına şöyle kapatacağım. Neyse ilerleyelim. Şöyle koyak. Evet. Evet böyle yapacağım. Buranın arkasını şöyle yapacağız. Kapatacağız yani. Gördüğünüz gibi. Ay kardeşim. Evet. Ben şurayı şuradan girip girip çıkarlar yani. Şurayı kapatacağız. Aynen burayı da bir boşluk bırakacağım. Gördüğünüz gibi. Evet buraya da bir tane böyle bir boşluk bırakacağım. Arabalar gelirler bazen de buradan şuradan. Şöyle bir şöyle bir boşluk bıraktım. Şuraya da giden ay daha yeni bıraktım. Evet. Şundan alacağım. Yosun blok yok ulan, blok blok olmasın. Şey olsun. Şunlardan şundan şunu koyacağız kardeşim. Şöyle yapacağım.
Beni sadık yarinin kara toprak. Onlar onun şarkısını da yapmışlar ha. Belki bana bak. Diyorlar ki beni sadık yarinin kara toprak öyle bir şey yok. Ya vallahi ben de tam bilmiyorum. Konuşuyorum da yalan olmasın. Öyle onu da Sempatico videosunda gördüm. Minecraft oynuyorum diye. Ama Sempatico abimizi seviyorum. Ona buradan selamlar gönderiyorum. Seviliyorsun kral. İlk Evet. Arkadaşlar eski YouTuber'lar hani bu oyun videolar çekiyor ya arkadaşlar. İşte ben seviyorum yani arkadaşlar, oyun videoları çekiyorlar ya arkadaşlar. Çok güzel olur. Şimdi challenge yapıyoruz. Bugün arkadaşlar challenge yapıyoruz. Burayı bu su, suyun içine atlayana şu şu hediyesi vereceğiz. Arkadaşlar ben işte o videoları sevmiyorum. Enes Batur da öyle yaptı. Adam YouTube bıraktı kaçtı yani. YouTube bıraktı kaçtı diyorlar da. Vallahi ben de bilmiyorum. Ama YouTube bıraktı kaçtı diyorlar. Ama bazı söylentiler diyorlar ki Enes Batur daha güçlü bir şekilde gelecekmiş. Doğru mu yalan mı? Vallahi ben de bilmiyorum. Ama öyle bir söylenti var diyor. Ben öyle duydum yani. Evet. Böyle yaptık. Böyle yaptık. Bu çocuklar arkadaşlar mahallenin çocuklarını tabi amına koyayım, tamam mı? Tamamına koyayım. Siktir gitsin küçük veletler ya. Ya mallar. Oğlum ağzımı da küfür etmek istemiyorum videoda. Gerçekten kardeşim ya. Gerçekten ya mallar nedir ya? Orospu. Neyse analarına küfür etmiyorum. Piçler yerinde durmuyorlar ki duramaz. Neyse şunları da şöyle yapalım. Daha buraya asfalt ana. Daha buraya bir asfalt daha ekleyelim. Şimdi buranın üçünün dur bekle, ilk önce şu istasyonları yapalım. Bir tane yeter diyeceğim de. Oğlum zaten bu aradan araba mı girecek? Araba girirse yok abi. Yok anasının şeyi yani. Evet şunları da şöyle koyalım. Oğlum buradaki veletler Minecraft parodileri izliyorlar. Kendilerini Kerem komiser, fakir, zengin. Ya birader çocuklar o kadar kaptırmış ki kendilerini. Ya nasıl söyleyelim ya? Kaptırmışlar. Kerem komiser neredesin? Allah'ım şimdi diyeceğim. Onlar da güzel videolar çekiyor.
Çocuklar kendilerini gerçek hayatta sanıyorlar oğlum. Onlar gerçek hayatta yok ki oğlum. Gerçek hayatta öyle şey yok yani. Nasıl yani söylesem. Canavarlar yok. Tek göz var. Veririz yani. Şimdi buradan araba geçer mi? Bir bakacağım. Geçer ya. Geçer kardeş. Geçer ya. Geçer oğlum. Usta şoför olur geçer. Evet. Evet. Bakalım kaç boşluk var. İki boşluk bırakmışım. Bir. Tamam şöyle şuraya. Dur bekle, şunu şöyle bir yapak. Beni sadık yarinim kara topraktır. Kara topraktır. Kara topraktır. Kara topraktır. Kara toprak. İki kat daha eklesek yani bitecek. Bir kat daha. Arkadaşlar bir emek gösterirseniz sevinirim. Oğlum ışıklar yanmadı mı? Yanmış. Evet. Üstünü arkadaşlar böyle yaptık. Üstünü kapatacağım birazdan. Gördüğünüz gibi şöyle bir benzinci oluyor. İşte Türkiye'nin yerli benzincisi. Artık bu kendi, bunun benzincinin ismi Texas. Texas Türkiye'nin yerli milli benzin markası. Şimdi arkadaşlar ben bakalım şöyle bir. Yine de bir koordinatlara bakıyorum. Bunları Google'dan bakıyorum. Bu koordinatlar veren kardeşim Allah senden razı olsun yani. Allah senden razı olsun. Yani biz yani kardeşim Allah razı olsun. Ve arkadaşlar bir yanlışımız da var. Koordinatlara göre abisi diyor ki bana kapı nerede? Bu kapılar nerede oluyor? Burada mı oluyor? Oğlum ne titretiyor lan bu çamaşır makinesi? Nerede lan? Koordinatlar bana diyor ki burada. Şunun nerede lan? Şunun demirinden alacakmışız. Ama adamlar iyi düşünüyor. Şunu kır kardeşim. Kır kardeşim.
Yani şunları kırıyoruz. Yani şunu alacağız. Şöyle yapacağız. Öyle yapacağızmışız. İyi fikir oğlum. Evet, iyi fikir. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Tamam kardeşim. Ya altlarına siyah çimento koyak. Aynen ya. Bu ne böyle poktan kötü bir şey gözüküyor. Evet, şunları da şöyle kırak. Ay şunu kıracağız. İnsadık yarinim kara topraktır. Kara topraktır. Kara topraktır. Şunları şöyle koyduk mu tamam. Şimdi kaç tane koyduk? Altı. Evet. Evet. Durun bekleyin arkadaşlar. Ben bir şeye bakıyorum. İsmi ne lan onun? Abisi onun ismi ne? Bakalım ismi. Kuvars Block Stone. He, kuvars block'muş. Ama ilk önce ben şurayı bir yapayım. Kardeşim buraya siyah, böyle siyah, beyaz Galatasaray. Ay <laughs> lan nereden çıktı lan Galatasaray? Siyah, beyaz, Beşiktaş. Ben Beşiktaş değilim arkadaşlar. Ben Galatasaraylıyım. Onu söyleyeyim yani. Cimbom Galatasaray. Seviliyorsun Galatasaray. Evet. Bacaklarım titriyor lan. Vallahi ben de bilmiyorum. Gerçekten. Ayağım ve bacağım titriyor. Şu, şu, şu tamam. Evet yaptık. Şimdi arkadaşlar kuvars, kuvars mı? Lan kırtık deme lan. Kırmadık evet. Evet. Bunu YouTube'dan bakıyorum. Hem Google'da da var bunun yapımı, hem YouTube'da da var. YouTube'da göstererek yapıyorlar. Ben biraz video inceledim arkadaşlar siz yokken. Bunlar kraken, bunlar ne ya? Saçma gibi bir şey. YouTube'dan arkadaşlar baktım, biraz inceledim. Arkadaşımız sağ ol. Teşekkür ederiz bu bilgiyi verdiği için bize. Yoksa biz pok kalıyorduk yani. Poktan bir şeyiz yani.
Yani ben bunu böyle yapamazdım yani. O yüzden ona bakarak yapıyorum. Ona bakarak yapıyorum demek. Oğlum ya. Yani o videoya baktım. O videoya göre yapıyorum yani. Yanlış anlamayın. Ama kardeşime buradan teşekkür ederim. O kardeşim kral. Kaç yaşında olduğumu bilmiyorum ama kardeşim diyorum. Yani kimse abimi, ablamı, dayımı, amcamı bilmiyorum. Evet, böyle olacakmış. Evet. Şimdi üstlerini nasıl yani yapacağız bakalım. İsmi lan o blogun. Ya. Evet. Arkadaşlar sizi bekletmeyeceğim. Biraz bitecek arkadaşlar, çok uzun bir video. Bu videoyu kısacağım. Siz bekleyin, yapana geçeceğim. Ve arkadaşlar yapabildim. Gördüğünüz gibi biraz yaptık arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yaptığımız benzin istasyonu böyle. Işıklandırma ekledim gece yanmaz, yansın diye. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben şunları bakın üstünü kapatsam her gün yanacak. O yüzden üstünü kapatmayacağım. Arkadaşlar son dokunuşlarımı ekliyorum. Bakın benzin istasyonumuz tamamlandı. Gördüğünüz gibi videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar, kralsınız. Videoyu beğendiğinizi seviliyorsunuz yani. Biraz daha şöyle bir dış yok. Aynen. Böyle. Aynen şurayı biraz şöyle yapalım. Evet. Arkadaşlar son dokunuşlar, son şeyler. Gördüğünüz gibi böyle yaptım arkadaşlar. Elimden gelen imkanlarla böyle yapabilirim. Biraz uzun olmuş gibi geliyor ama bence iyi. Güzel. Siz benden daha iyi yapabilenler lütfen yorumlara yazsın. Onlarınkine de bakacağız sonra. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lütfen videoyu like at, abone ol ve bildirim seslerini açmayı unutmayın. Evet. Bakın o kadar emek veriyorum. Emeğimin karşılığında bir like. Gerçekten like atarsanız çok sevinirim. Burayı kendim emeğimle yaptım. Tek başıma yaptım. Ha. Hiç kimse yardımım olmadı ben. Türk bayrağı desen var. İşte gezdirem size arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi şuraya bir tane daha ışık ekleyeceğim. Orayı sonra yapacağım. Arkadaşlar bakın. Mesela araba geliyor. Araba geliyor. Benzinim bitti. Hoppa. Buradan giriyor. Baktık ki diğer benzinlik dolu mu? Hoppa. Buradan girsin yani. Evet arkadaşlar. Like at.
Işıklandırma gücü çok yüksek olduğu için ondan dolayı ama mesela şöyle bir yerde yapalım diyelim. Bakın yakından geçelim. Yeter de ama arkadaşlar mesela bir yerde falan gerçi bir yere koymalı şey koyduğumuz ya da şuralara yok abartmayalım. Şehrimiz böyle. Benzin istasyonumuzu yaptık. Gördüğünüz gibi buraya yapacağımız dedik, yaptık. Evet, diğer diğer seferde buradan bir asfalt getireceğim. Diğer videoda şuradan da ay şuradan da bir asfalt getireceğim diğer videoda ve bu asfaltları biraz uzattıktan sonra böyle U şekli yapacağım. Yok la. Evet, U şekli yapacağım. Gördüğünüz böyle U şekli yapacağım. Şu ortaya da bir tane de market ya da başka bir şey yapabilirim arkadaşlar. Evet, şuraya da ışık ekleyeceğim. Bakalım. Ne, evet. Işık ekleyelim. Şimdi de ezan okunuyor. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gerçekten like atarsanız destekle, destek veriyorsunuz bana. Şu ışığı ekledikten sonra videoyu kapatacağım. Evet, video çok uzun sürdü arkadaşlar. Oh, bir, iki, üç, dört, beş, tamam. Ben şunu kıracağım. Bunları böyle yaptık. Şuraya da kırmızı yapalım. Diğer videoda yapacağız. Arkadaşlar video bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz ve bay bay.